Şu anda Emaar'dayım. Mutfaktayız. Hop salondayız. Yarı Amerikan bir mutfağımız var. Fiyatımız uygun. Bu fiyata alır. Ondan sonra renove de edebilirsiniz. Çok geniş bir salon alanımız var. Bir laundry alanı var. Çamaşır makinesi için trambolini koymuş. Adam harika dizayn etmiş. Yani ne ararsan var. Evet, diğer odalarımızda biraz esrarengiz bir olay var. Asıl olay burada. Bölgede arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok. Bize en kötü biraz vakit verin. Biz size istediğiniz villayı bulalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir villa komünitesindeyiz. Burası sağımız solumuz villa. Peyzaj inanılmaz güzel. üç artı bir bir villadayız şu anda. Emaar'ın inşa ettiği bir villa burası. Yaklaşık iki yüz altmış metrekare kullanım alanı olan artı elli metrekarede bahçesi olan bir villa. Bakalım neler bekliyor bizi. Burada da iki araçlık bir otoparkımız var. Yani böyle kocaman iki tane aracınız sığabilir. Evin içine doğru geçelim.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Dairemizin içindeyiz. Kapıda kim var? Şu anda Emaar'dayım. Şu anda üç artı birdeyim. Tak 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 tak. Bahçede kim var? Şu anda klimanın soğuğundayım. Dışarıda kırk beş derece var arkadaşlar. Dile kolay. Yani bu videoları yapıyoruz ama hiç kimse de demiyor ya bu adam bir tek bu çalışıyor. Niye böyle yani? Hani ki diğerleri. Evet, hava çok sıcak. Herkes ofisinde. Şimdi harika bir villa. Eski gibi görünebilir. Biraz da eski evet. Yani buranın bir hikayesi var. Size ondan bahsedeceğim. Şöyle şuradan alalım. Mutfaktayız. Hop salondayız. Yarı Amerikan bir mutfağımız var. Buradan da bir gün ışığı alabiliyor mutfağımız. Kadınların sevdiği gibi. Hanımefendiler. Hemen buradaki evyenin önünde bir aydınlık sizi bekliyor. Bu villada sizi bekliyor. Bu villanın fiyatı sizi şaşırtacak. Eminim. O yüzden video çekiyoruz. O yüzden anlatıyoruz. YouTube'da pazarlıyoruz. Biz şu anda bugün burayı fotoğraf çekmeye ve ilana koymaya geldik. Umarım güzel olur. Hayırlısıyla yeni sahibine güzel bir villa, güzel bir yuva olur.
Şimdi villamız üç artı bir, iki yüz altmış metrekare kullanım alanı dedik, elli beş metrekare bahçe alanı dedik. Bu villanın hikayesinden çok az şöyle bahçeye çıkıp bahsedelim. Arkadaşlar burası yaklaşık sekiz yıldır kullanılmayan yerli bir arkadaşımızın kendi villası. Yani burası böyle gözüküyor ama toparlanmış, temizlenmiş hali. Evimizin salonu biraz daha depo mantığında kullanılmıştı. Birkaç farklı eşya vardı. Çok pislenmişti. Klimaları e, tam olarak çalışmıyordu vesaire. Biz bunların hepsini giderdik. Evi temizlettik, bahçeyi temizlettik, eşyaları çıkarttık. İyice bir bakım yaptırdık. Elektriği, su tesisatı, A'dan Z'ye her şeye, banyo tuvaletlerine kadar. Ve şu anda yaşanılabilir bir hale geldi. Evet, fiyatımız uygun. Bu fiyatı alır, ondan sonra renove de edebilirsiniz. Çünkü alanlar harika, alanlar mükemmel. Hemen karşımızdaki villalarda gördüğünüz gibi tentelerle böyle bahçe alanı kapatılmış. Burası istenilirse bir doğal çim haline de getirilebilir. Biz bunun için bir yapay çim fiyatı aldık. Yaklaşık beş bin dirhem civarındaydı. Bahçemiz çok keyifli. Alan büyük olduğu için bu alan kullanışlı bir alan. Yani trambolin koyan var, havuz koyan var. Daire fiyatına villa alıyorsunuz. Şimdi evi aldığın zaman renovasyon ne olabilir diye soracaksınız belki. Burada renovasyon ne olur? Çok geniş bir salon alanımız var. Evin eski olması bir yandan da avantaj. Çünkü buna benzer bir kullanım alanı artık yaratılmıyor evlerde ne yazık ki. Emaar şu anda inşa ettiği villalarda bunun biraz daha üçte birinin kırpılmış vaziyetiyle daha küçük salon size vaat ediyor. Evin bu alanı harika bir şekilde dizayn edilebilir. Çünkü bakın, televizyonu buraya koydunuz. Koskocaman bir alanınız var. Koltuk takımınızı koydunuz. Yemek masanızı koydunuz. Yine alan var. Bu alanlar neler? İçeriye girdiğiniz gibi hemen burada bir misafir banyo tuvaleti ve çok fazla göstermeye gerek yok ama burada tuvalet var bu arada. Bak burada kedi köpek mi beslersiniz? Ailenin sevilmeyen çocuğunu mu burada yatırırsınız bilmiyorum. Kendi banyo tuvaleti olan da bir alan aslında. Biz bunu bu arada hiç böyle düşünmemiştik. Kendi banyo tuvaleti olan bir alan. Burada bir yatağı koydun. Orada da tuvaletin var. Ee, burası merdiven boşluğu. Velhasıl yani e, depo olarak kullanılabilir. Sesim çok yankı yapıyor. Çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şimdi hemen mutfağımızın yanı başında bir laundry alanı var. Çamaşır makinesi için alanımız bu şekilde ayrılmış ve gizlenmiş. Bana kalırsa güzel düşünülmüş. Mutfağın yanında olması da harika. Giriş katta olması harika. Ve tabii ki hizmetçi odamız, yardımcı odamızın yanında olması da harika. Hiç böyle hizmetçi odası ben görmedim. Çünkü gerçekten bir oda mantığında yapılmış. Uzunlamasına giden bir oda. Tekli bir yatak sığabilir. Kendinden burada dolaplarımız var. Ve burada banyomuz, tuvaletimiz, yani her ihtiyacı karşılayacak bir banyo tuvalet alanımız da var. Küçük de olsa. Bu alanı da kapatıyorum. Şimdi burada olan kişi aynı zamanda şoför de olabilir. Sadece yardımcı hizmetçi gibi düşünmeyin. Çünkü araçları hemen buradan Görebilir, kontrol edebilir. Burada bir penceresi var. Genelde hizmetçi yardımcı odalarında böyle bir pencere olmuyor. O yüzden eski deyip geçmeyin. Fiyatı sizi şok edecek. Mutfağı bir gösterelim mi? Güzel bir ocak alanımız var bu arada. Çünkü kesimler ona göre geniş bir ocak alanı. Küçük değil. Yani burada yaşayacak olan o büyük aileye hitap edebilecek bir ocak alanı ve büyük bir buzdolabı alanı. Bunlar basit detaylar gibi gözükse de şimdi burayı yaşamak için alacak kişi buraya dikkat edecek. Benim buzdolabım büyük, nasıl koyacağım diyecek. Biz de onun cevabını veriyoruz. Üst kata çıkalım istiyorum. Üst katta burada çok aydınlık bir alanımız var. Gördüğünüz gibi bu pencere burayı çok inanılmaz güzel aydınlatıyor. Buradaki aydınlık aslında salonun hem bu kısımdan hem de bahçe tarafından ışık almasını sağlıyor bir nevi. Üst katta üç tane yatak odamız var. Bu yatak odalarından ilkiyle başlıyoruz. bir, iki, üç. Buyurun. Banyo tuvaletimiz burada. Bir küvet var burada. Dolaplarımız sağda ve solda. Aynı zamanda balkonumuz da var. Balkona çıkalım. Diğer bahçeleri göstereceğim. Evet. Mahremiyete önem veriyoruz. O yüzden kısaca gösteriyoruz. Bakın bahçe. Gördünüz mü? Trambolini koymuş. Adam harika dizayn etmiş. Yani ne ararsan var. Mangalı koymuş, bahçeyi koymuş. Ya bu adam ağaç koymuş içeriye, bak bak. Ağaç koymuş. Papağan var bir tane. Video başladık, ötmeyi bıraktı. Rezil olduk. Konteyner koymuş adam oraya. Çalışma odası gibi bir yer yapmış muhtemelen. Bak alan büyük bir alan. Bahçe büyük bir alan. Şu anda böyle gözüktüğü için küçük gibi geliyor olabilir size. elli beş metrekare bir bahçeden bahsediyoruz. Balkonumuzdan içeriye geçelim. Hoppa. Evet, diğer odalarımızda biraz esrarengiz bir olay var. Şimdi buradan başlayalım. Bu odamız da nispeten genişliği yeterli bir oda. Burada gördüğünüz gibi dolaplarınız bu şekilde çekmecenize kadar var. Kaliteli bir mobilya kullanılmış. Kapılarla aynı görüntüde, aynı renkte. Burası çift lavabo. Neden çift lavabo onu da göstereceğim. Sizi şöyle alalım. Ardımdaki kapıda ne var diyorsun değil mi? Orada değil. Burada. Burası da banyo alanımız. Aktif tuvaletimiz var. Çift lavabomuz var. Ama sizi tekrar şöyle alalım. Asıl olay burada. Bu kapı diğer odaya açılıyor. Emaar'ın nadide mühendisleri sizi unutmamış. Demiş ki biz size banyo tuvaleti saçma sapan buradaki alanı küçültmek yerine buraya böyle bir kapı koyalım. Çift lavabo koyalım. Elini yıkamak istediğin zaman hemen oraya gir, işini hallet. Banyo tuvaleti zaten sürekli sürekli kullanmıyorsun. Eğer çok acil bir işin olursa alt kata da inebilirsin diye düşünmüşler. Ve harika da olmuş. Çünkü buradaki bu alan daha geniş gördüğünüz gibi. Bak dolaplarımız Bu şekilde daha geniş. Dolap Dubai'de çok önemli. Biz evimizde böyle kendimize ait dolaplarımız olmasına rağmen gidip bir tane daha ekstra aldık. Burada da dolaplarımız var. Yani gerçek bir master bedroom olarak kullanılabilir. Bu alanda bu şekilde güzel değerlendirilmiş. Tavan yüksekliğimiz de bu arada ilginizi çekiyordur umarım. Merkezi klima sistemi Dubai'de her evde var. Burada farklı bir tavan yüksekliği var ama evin genelinde üç nokta altı üç nokta yedi metre civarlarında, göz kararı söylüyorum, bir tavan yüksekliğimiz var. Bu çok çok önemli bir tavan yüksekliği. Yani bu müstakil evlerde olması gereken minimum. Bunun altında da klimalardan dolayı daha altına düşenler de var. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Her zaman dediğimiz gibi üç nokta altılardayız. Evet, alt kata inelim. sekiz yüz yetmiş bin dolara gelene hayırlı uğurlu olsun. Hemen yanımızda British School var. Ortak kullanım havuzlarımız var. Yani bölgede arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok. Marketiniz var. Eve servisiniz var. Okul servisi vızır vızır gelirken gördük. Küçük bir alışveriş merkeziniz var. Okulunuz var. Caminiz yürüme mesafesinde. Kuşlarınız sabah güneşin açmasıyla birlikte cik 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 cak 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 ötmeye başlıyor. Merkeze biraz şu anda uzak mesafedeyiz. Daha çok böyle Dubai'nin o south kısmındayız. Fakat müstakil istiyorsanız biraz daha bu bölgelere gelmeniz gerekiyor. Ve Dubai'nin merkezinde aynı metrekarede daire alabiliyorsunuz. Biz size burada bir villa satın alma imkanını sunuyoruz. Eğer bizi aradığınızda bu villa satılmışsa eğer biz size tekrar buna benzer bir fiyatta, burası bu arada kelepir. Yani uygun bir villa. Şu anda burayı sadece satmak istiyorlar. Başka bir dertleri yok. Para kazanmak falan da istemiyorlar. Yani bu paraya satarız dedik. Tamam dediler. Aradığınızda derseniz ki böyle bir villa var mı? Geniş, işte bahçesi olan elli metrekare, elli altmış metrekare falan. Ben size yok demeyeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Ben size diyeceğim ki bize en kötü biraz vakit verin. Biz size istediğiniz villayı bulalım ve hatta şunu da diyebilirim. Burayı satın mı alıyorsunuz? Renovasyon mu yapmak istiyorsunuz? Alsat yapıp para mı kazanmak istiyorsunuz? Biz buna da varız. Yani biz sizin villanızı nasıl bu villayı bu hale getirdiysek, çok böyle hiç kullanılmamış atıl durumdan bu hale getirdiysek, sizin villanızı mobilyalandırabiliriz, duvarlarınızı değiştirebiliriz, evin iç mobilyalarını değiştirebiliriz, dekorasyonunu değiştirebiliriz, mutfağını değiştirebiliriz, bahçe alanını değiştirebiliriz. Çok fazla para harcamazsınız. Alsat mantığında da güzel para kazanırsınız veya yaşayacağınız harika bir eviniz olmuş olur. Ben size bunları söyleyebilirim. Umarım burayı beğenmişsinizdir. Şimdiden videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Mutlaka ve mutlaka yorum bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kalın sağlıcakla. Villalar için bizi arayın. Villanız varsa, daireniz varsa, eğer siz de Dubai'de bir yatırımcıysanız mutlaka bizi arayın. Biz çok iyi ilgileniyoruz. kırk derecede de çalışıyoruz. Kışın da çalışıyoruz, yazın da çalışıyoruz. Sizden haber bekliyoruz. Bay bay.